Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birkaç oyun oynayacağız. Benim de normalde olan oyunlar. Hadi bakalım başlayalım. Bu oyunu eskiden oynuyordum ve hatırladım. Çünkü sen hala kanalıma abone olmadın mı adlı kanaldan duydum. O kanala girip bakarsanız gerçekten çok sevinirim. İnşallah kimse beni bulamasın diye ismini değiştirmez. Evet. Oyunumuza başlayalım. Öğretme bölümü demeyeceğiz tabii ki. Öğretmen bölümünü de demeyeceğiz. Öğrenci bölümü diyeceğiz. <laughs> Bu en saçma. Kapıyı kapatmam lazım yoksa içeri çok ses gider. Çok sessiz kapattım. Ta ki arılar kovanda farklı türde bal üretmeye başladı. Kısa süre sonra yeni lezzet ve bla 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 bla. Tamam hadi git. Geç geç geç. Yazısı hızlı olanlar okusun, bana ne. Hadi hadi. Direkt geç diyorsunuz. Aha. Hı? Ne oluyor lan ben? He tamam anladım, yine oynayayım. Ses taklidim nasıl diye? Nasıl? Nasıl? Ben bu oyunu bildiğim için hiç öğrenci bölümlerine genelde geçeceğim. Hadi vur paşam, vur vur. A artı A çift zıplama. Ha, bir dakika, o koşuyor. Ya bu yumruk ne alaka, bize güç mü veriyor? He, şuraya gelince B'ye basacağız. Ben bir şey anlamadım ki. İki canım kaldı. Oha. Aa çöz. Aha çattım şimdi olayı. Aa şimdi çattım. Boşuna niye gösteriyorsunuz lan? Biz burada salak mıyız? Eh, ver ver ver. Eyvallah bacım. Hop. Lan nefesim bitiyor. Çıksana be ayış. Ayıcık.
Lan nefesim bitiyor. Help me please. Please help me. Oğlum ayı çıkamıyor. Ayı çıkamıyor. Help me please. Şu an ayı nefesini zar zor tutuyor. Ayı çıksana. Hani he. Tamam, şimdi çattım olayı. Tamam be, biliyoruz oyunu zaten. Hiç sorun yok o yüzden. Göbek saldırısı. Biliyorum, hop. Evet. Buraya Hamza tam geçmiş miydi? Bir şekilde geçmişti. Hamza'ya da gösteri küçükçe göstereyim. Aa, harbiden olmuyormuş ki lan. <laughs> O doğru söylüyor bak. Bunları boşuna gösteriyorlar. Tabii biz burada salağız. Çukucuk çukuluk çukuluk. Bunun ismi ne olsun? Sihicka. Sihika. Yok, bu isim olmaz. Buna yakışmaz bu isim. Bunun ismi Cıvık Bebek olsun. Cıvık Bebe. Ha, bunun ismi bundan sonra Cıvık Bebe. Evet, Cıvık. Cıvık Bebe arkamızda. Anam. Lan ayak izlerim çıktı. Neyse hiç. Bunlar kaçın lan kuşlar. Şimdi bize görev vermediler ki daha. Bunları takip edelim. Aa, buradan. Dayı bana bir şu şeyden ver lan. Ya hak. <laughs> Suyu çekti ayıcık. Arkadaşlar şu an biz suyu çektik. Biz Ronaldo muyuz? Bakın bakın. Su. Oy dur, bu sefer olmadı. Su. Ha dur, şurada yapacağız. Su. <laughs> Ronaldo ayı. Anam. Kaplumbağa köyü. Tamam hadi gidelim.
Reklam değildir. Hadi hadi ya, geç geç geç. Her oyunda da reklam oluyor ya. Bu nasıl saçma bir şey. U i ap ip ik. Tamam lan. Gorilliler. Ne diyeyim işte, hayvan olsun bir tane. Kaplumbağalar. Heh. Tamam, çok güzel oldu. Kaplumbağa olsun bunların ismi. Su. Her yere suyu çekerek gidiyoruz. Bu ne güzel bir şeymiş. Seninle hiç konuşamam. Su. Anam, anam kalk lan ayıcık, kalk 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 ayı kalk. Anam bu bizi bize yavaşlatıyormuş ya. Tamam hadi hadi suyu çek, suyu çek, su. Su çek. Ya senin. Su. Lan suyu niye çekmedin? İki canımız kaldı, şunu alalım. Kaplumbağa da gelemiyor. Biraz beyinsiz çıktı diyecektim de. Birazcık beyinleri var yani. Su. Ah, can aldık. Yine aynı canımız oldu. Sonuçta o parkuru yaparken can kaybettim. Ay. Bir can kaldı. Bir. Şuradan suyu çekerek geçebilir miyiz acaba? Su. Ay geçiyor. Geçemiyorduk az daha. Ay. Az daha gidiyorduk. Şurada can var, onu almak lazım. Anam şuradan suyu çek çabuk. Anam arı burada. Lan kalk lan kalk, hiç sırası değil. Seninle de vallahi hiç dinleyemem. Çık çık. Bu niye çıkmıyor? Ha, anahtar lazım. Tamam bekle bakayım ayıcık. Bunlar da biraz sala. Sözümü geri alıyorum ya. Bunlar zekiymiş. Tamam. Tam vaktinde suyu çekmek lazım. Ana kalmıyor. Ayı köyüne geri döneceğim çünkü boşuna reklam olmasın. Sonra kanalım bam yiyecek. Sonra aa, her şey çöp. Aha aha aha. Ayı Muhittin gidiyor yolda şu an. Ayı Muhittin. Ayı Muhittin çok güzel bir isim. Şu ne? Su. Ufak bir su. Ay, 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 ay.
Anam. Anam. Neyse tam. Merhaba kaplumbağa. Seninle hiç konuşamayacağım, kusuruna bak. He. Ne oldu lan cıvıl cıvık bebe? Hiçbir şey söyleme bana. Allah Allah. Ay biz hiç bilmiyorduk ya. Sen olmasan cıvık bebe, sen olmasan var ya biz hiç beceremeyecektik ya. Allah Allah. <laughs> Hadi bir su çek. He, bizim şu kaplumbağalarla falan savaşmamız lazım. Gel. Gel bili bili bili. Gel gel gel. Gel bili bili bili. Aferin. Gel bili bili bili. Gel bili bili bili. Yok, bu git bili bili yapıyor daha çok. <laughs> Git bili bili. Git bili bili. Gel bili bili. Git bili bili. Lan yürü git. Git bili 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 bili. Senin yüzünden bir canım kaldı. Artık bir daha gelirsen var ya seni çok fena döveceğim. Yeniden doğu da yapamıyorum. Çünkü reklam. Ben her önlemi kanalım için alıyorum. Tamam, Muhittin nereye gitsin şimdi? Bir dakika lan. Biz sırf bir para için mi buraya çıktık? Su. Uy, tekte geçtik. Kral. Kral Muhittin. Ya canman yok mu ya? Benim cana ihtiyacım var. Parayı ne yapayım ben? Ama gerçi fakiriz ya, işsiz. Bu ne lan? Hiç ihtiyacım olan emojiler yok. Bu ne? Aa, anahtar lazım bana. Uy uy. <laughs> Şarkıya bak. Eski Türk şarkıları gibi. Müziği gibi. Ne yapıyorsun? Bu kim lan? Hadi yürü git kardeşim, yürü git. Bak tıpkı benim gibi. Sen sus bakayım cıvık bebe. Bu zaten o. Kardeşim bence sen yanlış yere geldin. Bura benim yerim. Hadi git. Bura Muhittin. Bura Muhittin'in yeri. Anam anam anam.
Bö. Anam sandık sandık sandık. Ya ya. Arkadaşlar reklam değildir. Tamam. YouTube abi lütfen saymayı ver ya. Lütfen. Ya da sansür mansur bir şey konuluyor mu? Ben bilmiyorum da. <laughs> En büyük sorunumuz o. <laughs> Yani reklam değildir. Lütfen benden şikayetçi olmayınız. Bilerek yapmıyorum, sizin şu oyun hakkında getirdiğiniz saçma sapan reklamlar yüzünden hepsi. Buna nere? Ay. Aa. Ev. Oynayalım. Ay burada hiç kontrol edilmiyor be, çık. Bakkala gidelim. Bir ekmek alalım. Bakkala. Ana mayıcık orada. Oy kafamızı vurduk. Acımadı. <laughs> Çünkü niye acısın? Lan tırmansana ne? Heh. Tamam tırmandım. Lan. Ya canman bir şey koyar bir insan ya. Oy sırtım sırtım ağrımış. Ah, çok şükür ya Rabbi. Saat 11.30 12'ye geliyor ve ben bu saatte video çekiyorum. Çünkü canım sıkılıyor. Ben şu an böyle bir video izliyor olsam şu an gülme krizinde. Şöyle bir edit yapsam nasıl olur? Şöyle bak, ayıcık kafasını sallıyor. Sigmaca. Bunun niye bacakları kolları yok? Bunun kolları yoksa bu çantayı nasıl takıyor? Bu çanta cıvığı nasıl takıyor? Su. Ya hadi kurtaracaksak kurtarak şunu da artık ya. Su. Uy. Tamam şuradan geriliyor herhalde. Hani biz hiç gidemeyeceğiz miyiz? Gidin peşimi bırakın. Ayağım. Ne bu be? Ödüm koptu. Hı, hı. Minecraft köylüsü gibi ikide bir ha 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 deyip duruyor. O sırada ayıcık. Hehe. Çok komiksin. Ay kanka cidden çok komiksin ya.
Bu ne? Ay, top geldi. Gel bili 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 bili. Kaç? Gol mü atmamız gerekiyor bizim? Gel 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 gel. Ronaldo geliyor. Ronaldo. Ronaldo Muhittin vurdu ve gol. Çekti. Ronaldo Muhittin. Ronaldo Muhittin geliyor. Ronaldo Muhittin vurmadı. Vuramadı. <laughs> Vuramadı ve gol olmadı. Çünkü vuramadı. Niye gol olsun? Şimdi birazdan kendisi gol olacak. Haberi yok. Penaltı noktasına geldi. Zıpladı. Su çekti. Topa vuramadı. O yüzden normal vurmak istedi. Çok sakin vurdu. Muhittin vurdu ve gol! Kendisi de yere çakıldı. Biz karşı takıma mı? Biz kimiz lan? Ben onu anlamadım. Neyse.